2021 yılında iyi bir turizm sezonu geçirdik. Pandeminin zararının epey bir kısmını atlattık. Dolayısıyla 2021 iyi bir sezon geçirdik diyebilirim. Bu şartların içerisinde değerlendirdiğimiz zaman kendi şartları içerisinde. 2022 yılında da şu anda gayet iyi gidiyor rezervasyonlarımız. Önümüzdeki sene şu andaki görüntü inşallah bir aksilik çıkmazsa 2019 yılının rakamlarını yakalayacağız. Sayın Turizm Bakanı'nın açıklamış olduğu bir takım hedefler var. O hedeflerin tutacağını düşünüyorum. Yani şöyle, bazı otellerde erken rezervasyonlar %30, %40'lara çıkmış durumda. Bazı otellerde %50'lere çıkmış durumda. Bazı otellerde %20'lere ki bu iyi bir oran. Yani bazı pazarlarda 2019'un erken rezervasyon döneminden daha iyi şu anda. Bu sene sanıyorum %70-75 gibi oranları tuttururuz diye düşünüyorum. 7 ayın ortalaması. En az oteline göre bunu 80 olan olur, 85 olan olur ama 70-75'in altında pek otel olmaz diye düşünüyorum. Sezonun ortalamasında şöyle, o bizim iyi para kazandığımız, yüksek fiyatta sattığımız dönemlerde oteller %95 ile %100 arasında gider. Yani neredeyse boş yatak bulunmaz. O anlamda erken rezervasyon fırsatlarını kaçırmamak lazım. Bunu herkes için söylüyorum. Gerek yurt dışı pazarı, gerekse yurt içi pazarı için söylüyorum. Şu anda hem fiyatlarda bir erken rezervasyon indirimi var, hem de otellerde yatak var. Eğer bu tempoda rezervasyonlar devam ederse hem fiyatlar yükselecek, erken rezervasyonlar kademeli olarak düşecek, hem de istedikleri tarihte, istedikleri oteli, istedikleri şekilde, istedikleri oda tipini bulmakta zorlanacaklar. O yüzden bir an önce rezervasyon yaptırmakta fayda var. Güvenli turizm sertifikalarımız devam ediyor. Hala Covid ile ilgili alınmış olan bütün önlemler, Covid uygulamaları devam ediyor. Pek Türkiye'ye gelmeyen veya gelmemiş ciddi bir İngiliz, Alman kitlesi vardı. Onlar Türkiye'ye geldiler ve Türkiye'yi tanıdılar, Türkiye'yi keşfettiler. Dolayısıyla bize ilave bir yeni misafir portföyü oluştu.